Arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çekilişin, yaptığımız çekilişin sonuçlarını işte açıklayacağız. Yanımda da Muzaffer var. Çekilişi onlarla birlikte, onunla birlikte girdiğimiz için. Alo.
Efendim.
Hadi bakalım.
Hoş bulduk abi.
Heh, hoş geldin kardeşim. Şimdi ben buraya yazdım, on üç kişi katılmış. İlk baş Decay the Mayor'ın çekilişini yapalım. Seçecek talih sayısı iki diyor. Yapıyor musun?
Tamam tamam başlat ya.
Tanıdığımız isimler de var burada. Üçüncü sırada Komiser <laughs> Gaming. Bakalım. Decay the Mayor'ın da çekiliş yap dedim. Ve Mavili oyuncu ve Murat Demirer. Mavili oyuncu Murat Demirer. Muzo şey yapsana, bir yere şey yapsın, kaydetsene.
Onları, onları hemen şuraya yazayım. Sen de onları bir kontrol etsene. Mavili oyuncu.
Murat Demirer. Decay the Mayor ikisine. Şimdi diğer oyunun adını unuttum lan. Ha, Lucius. Decay the Mayor benim kanalda da incelemesi var. İsterseniz bakın da, gerçi fazla bir şey yapmamıştım. İki de Lucius var elimizde. Bayramda da daha iyi bir çekiliş olacak. Ona da yine katılırsınız. Ee, şimdi yazdın değil mi?
Hı hı.
O zaman şey yapalım. Diğerini de yapıyorum.
Tamam.
Çekiliş yap dedim. Ya Allah'ım, yine bu hatayı verdi. Bir gün şeyde çekiliş yapılamaz diyor. Şöyle yapalım. Oyun ağacının sonuna bir nokta koyduk mu? Farklı bir çekiliş oluyor. Şöyle Lucius diyelim. Çekiliş yap dedim. Ee, ulan yine Murat Demirer çıktı. Dur. Ee, Osmanlı Ağası Lucius'u kazanmış oldu. Murat Demirer diğerini kazandığı için ben şöyle Murat Demirer'i sileceğim.
Bundan sonra hepsini bir kontrol edelim.
Bir tane asıl talihli sayısı yazacağım acı. Osmanlı Ağası Lucius'a yazsana Osmanlı Ağası'nı.
Yazdım.
Tamam. Bir tane e, Lucius'a Murat Demirer. Sen acı Decay the Mayor kazandığın için tekrar yap dedim çekilişi ve aynı çekiliş yapılamaz. Bir nokta daha ilave edelim. Evet. Diğer çekiliş ve Yusuf İlikçioğlu.
Tamam. Ama kaleme atmasak güzel olur.
Yusuf İlikçioğlu. Tamam değil mi?
Bir dakika bunların şeylerine bir bakayım. Ee, şöyle şunun adını.
Hı.
Kim mavili oyuncu? Ya mavili.
Mavili ve oyuncu Murat Demirer, Yusuf İlikçi, İlikçioğlu ve Osmanlı Ağası.
Murat Demirer. Yusuf İlçioğlu burada. Bir de Osmanlı Ağası.
Tamam mı?
Abi bir tek e, Murat Demirer'de bir problem var.
Sana abone olmadı diye mi şimdi?
Aynen abi.
Tamam, o zaman şey yaparız. Abone olduktan sonra yollarız oyunu.
Önemli değil ama ya.
Önemli değil mi? İyi o zaman. Yani kazananlar e, belli oldu zaten. <laughs> Görürsünüz. E, başka duyuru bir şey <laughs> söyleyeceğin var mı?
Vallahi benim yok işte, ara sıra benim kanalda girip izlerseniz böyle güzel olur ya.
Aynen. Abone olun Dostfire'a da. Orada hem birlikte videolar çekeceğiz hem de kendi tek çektiği oyunlar, videolar olacak. O zaman e, bir sonraki çekilişte yeniden gör. Hatta bir sonraki çekiliş bayram ne zaman? İşte yaklaşık on gün, on beş gün sonra falan.
yirmi dördünde on üç gün sonra tam.
on üç gün sonra yine bir çekiliş olacak. Ona da katılırsınız. E, İzlemiş olduğunuz için bizi çok teşekkür ederiz. İyi günler, kazananlara da hayırlı olsun.